Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda sizlerle beraber BİM'e gideceğim. Sabah şu an 9'a geliyor. Burada da inşaat var, biraz ses çıkacak. Beraber BİM'e gideceğiz, bir şeylere bakacağız. Belki biraz kalabalıktır. Bugün salı günü. Kendime de bir şeyler almak istiyorum, o yüzden gidiyorum. Eğer sıra varsa sırayı size de gösteririm. Ama belki yoktur. Şimdi cuma günü daha çok oluyor sıra, o yüzden. Ankara'nın bayırları da <laughs> yüksek olduğu için biraz zorlanıyorum çıkmakta. Belki maskeden dolayı sesim çıkmıyordur. O yüzden etrafımda kimse olmadığı için maskemi açtım. BİM zaten bize yakın olduğu için yavaş yavaş geldim. Eğer sesim gelmiyorsa da artık altyazı yapacağım. Şimdi sadece bir kişi var. Onunla beraber bekleyeceğim ben de. Birazdan açacaklarmış. O yüzden bekliyoruz. Açıyorlar hatta arkadaşlar.
Nerede o?
Şimdi arkadaşlar bir tane bir şey aldım sadece. Şunu aldım çünkü bundan kullanıyordum ve güzeldi zaten. O yüzden bir daha aldım. Aslında BİM'den ekmek alacaktım. Ama BİM'dekiler çok sertti. O yüzden hemen bizim oradaki bakkaldan ekmek alacağım. Hadi bakalım gidelim. Şöyle arkamda göstereyim size. Şimdi ekmeğimi de aldım. Eve gidiyorum. Aslında bağırıyorum ama sesim çıkmıyor çok fazla. Maskeden dolayı.
Evde görüşürüz o zaman. Videoyu da evde kapatırım ben size. Şimdi arkadaşlar giderken kendime de şunun içinde bir poğaça aldım. Simitle poğaça ablama da aldım. Kahvaltıda yiyeceğiz. Sonra ben de hemen diğer videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben şuraya koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Diğer videomdaki ders programımı uyarak ders çalışacağım. Aslında dün pazartesi günü de çalıştım. Ama ekleyemediğim için koyamamıştım. Şimdi biraz yoruldum. Şimdi evin mahallesine geldim. Size hangi evde oturduğumu da göstereyim. Yeni taşındık. Ankara Etimesgut'a. Ay yoruldum çok yoruldum. Şurada bir inşaat var, o yüzden ses çıkıyor. Şu evde oturuyoruz. Daha bir ay falan oldu buraya taşınalı. Normalde yeni mahallede oturuyorduk. Şu evin ikinci katında oturuyoruz. Şimdi giriş yaptık. Yoruldum. Bu arada buralar da öyle aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Oralarda da evler var. Yürüyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.